Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bloomington'da karlı bir sabaha uyanmış bulunuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle yeri çekeyim biraz. Her yer kar gördüğünüz gibi. Evet, ben çok seviyorum. Çok e, sabah uyandığımda dışarıya bakıp baktığımda gerçekten o kadar mutlu oldum ki karı gördüğümde. Gerçekten e, kış benim favori mevsimlerimden birisi. Gerçekten çok güzel bir aktivite oluyor kışın oynamak. Ben çok eğleniyorum kışın oynarken. Şöyle gördüğünüz gibi arabaların üstü hep kar oldu. Hatta Bloom e, hava durumlarında şöyle görüyorsunuz. Hatta hava durumlarında kar fırtınası şeklinde bir uyarı gelmişti bize. Ama bence o kadar önemli bir hava afeti olmadı. Narin narin, sakin sakin kar yağıyor. Ee, evet görüyorsunuz şöyle yeri de göstereyim size. Şöyle e, şeyimizi çevirebiliyor muyuz? Ee, yok, onu herhalde ben videoyu durdurup kameramızı çevirmem gerekiyor. Şimdi kameramızı çevirip geliyorum.
Evet, kameramızı çevirdik. Şöyle gördüğünüz gibi yerler, her yer
Kar oldu gördüğünüz gibi. Şöyle de beni görüyorsunuz. Şöyle. Videoyu, videoyu dışarı, evden dışarı çıkmamın üç beş dakika olduğuna bakacak olursak az önce gördüğünüz gibi burunlarım hemen kızardı. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Ama öyle bir şey oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurası gördüğünüz gibi şöyle bir yer, düz bir yer var ya, orası göl. Şimdi oraya oraya bakacaktım ama şimdi tedbir amaçlı bakmayayım dedim. Çünkü düşününce oranın buz olup olmadığını emin olma, olma, olmadım. Olamadım. O yüzden tedbir amaçlı gitmemeye karar verdim. Çünkü e, elimde tripod var, gimbal var. Kendimi pek kontrol edemeyebilirim. Hafiften esmeye de başladı rüzgar. Şöyle Kafa başlığımı da takayım. Şöyle göstereyim. Nasılım? <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi şurada da kardeşim az önce bana kar topu attı. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada hazır size şeyden bahsetmek istiyorum. Buradaki yerleşim sisteminden ee, azıcık da böyle işte yağmur suları nereye gidiyor diye bir muhab- muhabbet vardı. Ondan bahsetmek istiyorum. Burada yağan yağmur suları, suları bazı kanallar aracıyla direkt şöyle birleşim yerlerinde olan direkt göllere gidiyor direkt. O göllerde toplama gölü olarak geliyor. Yani çok az olarak hani Türkiye'de yolda yürürken neredeyse gölet olmuş yerler görüyoruz ya. Hiç öyle bir şey rastlamıyorsunuz burada. Şöyle, evet. Şöyle eldivenimi de giyeyim gerçekten çünkü şu anda bayağı yüksek bir soğuk var. Soğuk ve kar yağışı. Tabi bu soğuk kar yağışında e, karı da çok iyi tutamayabiliyor. Şöyle beklerseniz elimi eldivenimi hemen giyeyim.
Köyde yürürken çeksene oğlum kendini.
Ondan sonra babamdan da bir video e, video e, şeyi fikri geldi. Onu da hemen size yapayım, şöyle yürürken çek dedi bana. Şöyle çekeyim size. Babamın tercihi, babamın tavsiyesiyle beraber. Şöyle. Hemen şey konusuna geri dönelim. Gerçekten güzel bir sistem var burada yerleşim konusunda. Neredeyse her sitede, her küçük ya da büyük evin, yani genellikle küçük küçük müstakil evlerin şeyi olmuyor ama büyük müstakil evlerde de, yani şu anda göremiyorsunuz ama şeyler oluyor. Baba, arabayı ben temizleyebilir miyim?
Kaç saattir niye temizlemiyorsun?
Ne?
Niye kaç dakikadır?
Çünkü anahtarım yoktu.
Ee, al- çok mu zor?
Burada gördüğünüz gibi babam. Hadi ver. Evet. Şöyle araba temizlemek için Walmart'tan bir alet almıştık. Şöyle gördüğünüz gibi arabamızı da temizleyelim ki kar daha çok yağdığında rahatsız olmayalım. Şöyle de görüyorsunuz beni.
Çünkü araba
Onu niye yolun ortasında bıraktın oğlum?
zaman zaman arabanın içindeki su şişeleri, yolculukta içmek için koyduğumuz su şişeleri bile donabiliyordu, donuyordu yani. Ondan sonra benim buradan e, okula git okul servisine gitmem de uzak o, okul servisi durağı uzak olduğundan dolayı sitemizin tam diğer tarafında olduğundan dolayı arabayla gidiyorduk, gidiyoruz sabahları.
Ne ya?
O sabahlarda
He?
Zaten kendimi zor gidiyorum.
o sabahlarda araba gerçekten çok soğuk oluyor.
Dur ben de eldiven.
Evet arkadaşlar, şunu şuraya koyalım. Video kapanışını yapalım diyorum. Evet, gördüğünüz gibi Amerika'daki e, bir kış sabahı adlı şeyi de böyle göstermiş olduk. Size iyi eğlenceler, bize de iyi eğlenceler. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.